Merhaba. Şimdi Assembly'de bulunan Create Part in Place komutumuzu inceleyeceğiz. Burada Create Part in Place seçeneğini tıklıyorum. Benden önce assembly'mi kaydetmemi istiyor. Kaydediyorum. Daha sonra seçenekler kısmı çıkıyor. Burada Active Assembly'nin bulunduğu lokasyonu mu kaydetmek istediğimi yoksa en son kayıt ettiğim lokasyonumu kaydetmemi seçebileceğimi söylüyor. Aynı şekilde dilersem konumlandırma, başlangıç konumlandırması olarak benim parçamın, yani assembly'min bulunduğu orijini ya da herhangi bir yüzeyi coincident olarak başlatabileceğimi ya da assembly orijininden offsetleyebileceğimi ya da graphic input, yani benim burada seçtiğim noktayı, seçtiğim çemberin merkezi ya da çizgiyi yeni bir orijin olarak atayabileceğini söylüyor. Burada düzenleme seçenekleri mevcut. Create Component and Stay in Assembly dersem assembly'mde parçamı oluşturmuş fakat düzenlemeyi harici olarak, harici bir şekilde part olarak açarak gerçekleştirebileceğimi söylüyor. Create Component'den Edit in Place dersem assembly içinde gerekli düzenlemeleri yapabiliyorum. Ben şimdilik assembly içinde gerekli düzenlemeleri yapmak istiyorum ve orijinimden offset diyeceğim şekilde seçimlerimi yapıyorum. Daha sonra benden bir koordinat girmemi istiyor. Ben 50 milime X'te, 50 milimetre Y'de ve 50 milimetrede Z pozisyonunda girişimi yapıyorum ve Enter tuşuna bastığımda beni kaydetme seçeneği çıkıyor. Kaydediyorum ve yeni koordinat düzlemimle yeni parçamı tasarlayabiliyorum. Hemen sketch'imi çiziyorum. Ölçüleri rastgele olacak şekilde bir çember çizdim ve bu çizimimi seçtikten sonra finish diyerek parçamdan çıkmış oldum. Ve gördüğünüz gibi seçtiğim yerde parçamı tasarlamış oldum. Şimdi bu parçayı siliyorum ve diğer seçenekleri inceleyelim. Burada By Graphic Input seçeneğini seçiyorum ve koordinatımı istediğim bir bölgeye, istediğim şekilde referans alarak bırakabiliyorum. Ben tam bu öndeki Dairesel yüzeyimin merkezinde olmasını istiyorum. Yine onayladığımda bana yine bir kaydetmek için seçenek sunuyor. Buradan ismini değiştiriyorum. Kaydediyorum ve tekrar düzenlemem için burada beni partımın içine yönlendiriyor. Diğer seçeneklerde dediğim gibi Create Part in Place komutu bu şekildeydi. Şimdi bir de Move On seçeneğimizi inceleyelim. Move On seçeneğimi aktifken parçamın üstüne tıkladığımda beni böyle bir kursörle karşılıyor ve ben bunu kullanarak parçamı hareket ettirebiliyorum. Eğer copy seçeneğim aktifse sürüklediğim yönde yeni bir kopya oluşturuyor. Copy seçeneğim aktif değilse sadece konumunu değiştirmemi sağlıyor. Burada copy seçeneğimi aktif ediyorum ve sürükleyerek istediğim gibi çoğaltabiliyorum. Dilersem çoğaltmak için unsur ağacından istediğim parçayı tutup CAD içine sürüklediğimde yeni bir kopyası oluşuyor. Aynı şekilde klavyeden Ctrl C ve sonra boşluğa tıklayarak Ctrl V yaparsam da parçamı kopyalayabiliyorum. Şimdi Insert Component kısmında Parts Library bölümünde parçalarımı içeri atarken buradan ön izlediğimi görüyorum. Burada boşluğa sağ tıklayıp Preview bölümünü açıyorum. Burada On Off tuşu var. Bu demek oluyor ki ben bunu kapatırsam burada ön izlemem gözükmeyecek. Ön izleme benim için kullanışlı olduğu için bunu açıyorum. Burada bitmap seçenekleri mevcut. Bitmap seçeneğini seçersem sadece parçamın izometrik kaydederken kaydettiğim izometrik görüntüsünü görebilirim. Ama burada ikisini de interaktife çekersem burada parçamı istediğim gibi döndürebildiğimi görüyorum. Ve ben açısını beğendiğim şekilde, yani istediğim açıda ayarlarsam parçayı içeri çektiğimde de bu açıda CAD'ime geliyor. Genel olarak komutlarımızın kullanımı bu şekildeydi.